Bugün aşırı gerçekçi ve korkunç olan Freddy's Reanimated isimli FNAF fan oyununu oynuyoruz. Oyunun atmosferi daha çok FNAF 4'teki atmosfere benziyor. Ofisimiz bir odaya benzediği için daha iyi empati kurup korkabiliyoruz. Neyse, abone olup videoyu sonuna kadar izlemeyi lütfen unutmayın. Ekstra olarak da açıklamadaki sosyal medya hesaplarımı takip ederseniz sevinirim. Neyse hadi videoya geçelim. Ne bakıyorsun oğlum, geç lan. Geç lan. Hadi başlayak ya aman. Talat! 15 ses bak, ona rağmen korkuyorum. Şimdi bu oyun ben başlangıçta anlatmışımdır, anlatmayacağım şimdi. Oluyor kafam falan yoramayayım şimdi lan. Ya sus bir ya amına kodumun oğlu. Şimdi agalar çok basit bir mantığı var oyunun. Cidden aşırı basit bu arada yani, hiç zorluğu falan yok kesinlikle. <laughs> Bakın burada saati görebiliyoruz, tamam mı? Ben size anlatmışımdır bak. Buraya bir Bonnie geldiğinde, bir Chica geldiğinde, bir Freddy geldiğinde, birisi geldiğinde yani rastgele random olarak bizim yapmamız gereken tek şey, ama bir saniye dur. Bizim yapmamız gereken tek şey, ama şimdi o orada mıydı? Bak böyle geldi ya Bonnie mesela, buradan kapatacağız direkt. Anlatabildim. Şu an gerek yok. Ama kameralar çok yavaş ya. Kameralar birazcık hızlı olsa güzel olabilir. O gitmiş bir yere. O gitmiş, çabuk kamera 8'e gelsin. Kamera 8'de o bence. Doğru dedim. Bak şimdi bu gittiği anda bizim o panjurları kapatmamız lazım bir şekilde. Gidecek birazdan. Aynen şunu kapatın. İndirdik, tamam. Tehditten kurtulduk. Ayak sesini de dinleyelim. Tamamdır. Tehdit gitti. Böyle böyle çok kolay bir şekilde oyunu bitireceğim. Bak kamera 2'ye gelmiş. Domalmış hemen ama. Bu kamera 8'e geldiği anda bizim için tehdit oluşturur. Şu anda ama sıfır tehdit. Sıfır bir şey. Allah bilir kamera 2'den de ayrılmıştır. Ayrılmış, doğru düşündüm. Hemen kamera 8, hemen çabuk çabuk. Abi çok yavaş hareket ediyor bu. Tamam kamera 8'de güzel, rahat. This is too easy. Kaç dakikamız var? Saat daha 2:30 ama. Ama şimdiden oyun terletti ha. Oğlum bu adam daha kamerada gözükmedi. Tamam git. Bu oyunu sesi birazcık açık oynarsanız daha iyi oynarsınız diye düşünmekteyim. Ama inşallah ses çok gelmez videoda, çünkü yoksa bir daha baştan çekeceğim. Aynı şeyleri, aynı böyle her şeyi defalarca amına. Tamam kamera 5'e gelmiş. Bu birazdan kamera 5'ten de gider. Şunun tipini sıfatını sikeyim. Nefret ederim Bonnie'lerden. Bir gün hiç kimsenin Bonnie sevmediği bir dünya yaşayacağız ama ne zaman? Tamam yat aşağı. Ama dostlar çok garip değil mi ya? Mesela düşünsene abi, bak Windows 7 XP karışımı bir şey var önünde ve sen burada animatroniklerle cebelleşiyorsun. Ev gibi bir yer bir de yani. Çok da çok rahatlıkla empati kurabileceğim bir yer. Bu arada geldi. Çok az var gelmesine. Şöyle bekleyek. Şöyle panjuru kapattığınızda gidiyor. <laughs> Bu arada ben niye bu kadar tryhard oynadım bu oyunu? Espri yapmamız lazım. Tamam bir hareketlenme. Tamam 5'e gelmiş. Çok güzel. Çok nice. Nice. Hiç yorulmadım bile. Peaceful skirt never bring me sweat. Stop. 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 Şu pong çalıyor amına koyayım arkada falan. Ben öyle jumpscare'ların olduğu bir oyunun %100 sesle imkanı yok oynayamam ama. Öyle bir dünya yok. Bir tek FNAF 3'te olmuştu. Onda da osura osura sıça sıça altım oynuyordum. Bu arada saat 5 olacak yakında. Bu gece bayağı easy'ydi bu arada. Hiç yorulmadım bile. Ama işte bir zaman sonra Chica gelecek. İkinci gecede sanırım. O zaman büyük sıçışlar başlayacak. Bu çok zor bir FNAF oyunu arkadaşlar. Bunu bitirmemiz mümkün değil. İkinci geceyi de geçip bırakacağım. Bir de dosya yaptı. Ama severseniz devamı gelir ha. Onun da infosunu vereyim. Sonra yok efendim böyle gelmedi falan filan. Sevmezseniz gelmez ama. Niye sevmediğiniz şeyi ben yapayım? Gelmiş mi yine gelmiş. Bu ondan nefret ediyorum. Tek tek açıklaması bu. Oldu bu arada. Bu kadar. Birinci gece çok easy. İkinci gece, üçüncü geceyi bilmiyorum tabii. Sesim geliyordur bu arada inşallah. Gelmiyorsa vallahi çok ağır cebelleşeceğiz. Şimdi diyor ki dışarı çık. Bir de şey var, nasıl söyleyeyim, bu restoranın bir şeyleri mi ne varmış? İnşallah doğru yere gidiyorum.
Allah'ım ne olur bir jumpscare'la karşılaşmayayım. Baksana abi ne kadar güzel ses. Mesela burada bir şey gelirse ben ne yapacağım? Oyunu izlediğim için bu arada burada bir tehdit olmadığını biliyorum ama çok sorun ya. Allah bilir şimdi oyunu açalı 6 dakika olmuştur falan. Ben terledim ama hepsini yükle. Burada bir şey olmuyordu bu arada. Yanlış hatırlamıyorsam. Umarım bu arada Ups'e geri göndertmiyordur. Aga bu oyun aşırı zor ya. Şu an terlememem lazım yani. Jumpscare'lerden korkacak bir şey. O %15 bir de yani ses seviyesi. Karaktersizliğe bak. %15 ses seviyesinde jumpscare oyunu oynuyorum. Bir de jumpscare oyunu bak abicim benim ne böyle şey Türkçe yine bak nasıl Türkçe katletti görüyor. Bir de camdan geliyormuş amına koyayım. Bir çakarım bir yıkarım ortalığı. İnletirim amına. One Day Pictures. Hadi kopyala amına koyayım. Milattan kalma hard disk mi kullanıyorum? 50 saate kopyala. Nereden geldiysen oradan çık git diyor. Exit. Aşırı kolay. Kaç dakika oldu video? Video niye 9 dakika? Ben de artık korku oyununda korkmak istiyorum birazcık yani. Tırsmak istiyorum. Ama jumpscare yemekten hala daha çok korkuyorum amına koyayım. Onu ne yapacağım mesela? Bir yol gösterin agalar, yol gösterin. Şimdi burada hatırlamıyorsam Chica dışarı çıkmaya çalışacaktı. Onu da engellemeye çalışacaktık amına koyayım ya. Bölümde Freddy yok. Ya bu oyun niye bu kadar korkunç? Ananı sikeyim, nereye gitti? Ben burada. Nereye gitti şimdi? Terletti mi? Mesela durduk yere flash verdik, buna ne oluyor? Ananı sikeyim, bir bakışta nereye gitti? Tamam bu 5'te. Tamam her an gelebilir Bonnie. Tamam indirdik. Of. Stresten ölüyorum şu an. Kameralar bir de yavaş yavaş değişiyor ya. Bak şu an burada değil. Nerede? Burada. Diğeri nerede? Tamam, diğeri de burada. Biri burada, diğeri burada. Biri gidiyor. Reflash'a tamam iyi. Tamam burada. Şimdi FNAF YouTuber'ların neden espri yapamadığını anladım. <laughs> Böyle baskıda espri yapamazsın abi. Tamam. Tamam o dışarı çıkmaya çalıştığı anda indireceğiz de. Kapat panjurları gitsin. Flashladık da ananın amını Tamam tak kulaklığı. Dur bunu gözetleyelim biz ilk önce. Abi saat 3 oldu ve ben terlemekteyim. Chica nerede? Abi Chica nerede? Flashladık. Oh tamam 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 tamam. Saat 4 ananın amın. Abi neredeler? Tamam biri burada diğeri orada tamam. Gel hadi. Yemiyor mu lan? Gel lan amına. Heh. Tamam dur Chica yok. Chica'yı bulur. Tamam tamam dur. Çıkmaya çalışacak. Flashladı. Tamam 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 tamam. Kamera 5'te. Kamera 8'de yok. Tamam kamera 8'de bu. Chica nerede? Tamam Chica burada. Geldiği anda yapıştıracağım. Mükemmelim. Vallahi mükemmelim. Şimdi Chica nerede? Tamam Chica burada. Tamam tamam çok güzel. Saat kaç? Saat kaç? Saat 5:34. Chica kayboldu. Şimdi normalde ben size sohbet muhabbet etmeyi isterim. Ama şu anda ciddi ciddi oynuyoruz bu oyunu. Tamam kapat. Flash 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 flash. Tamam daha gelemez o. Tamam Chica'yı boş ver. Bonnie'ye koş. Bonnie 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 Bonnie. Ananı sikeyim. Abi çok az kalmıştı. Ya çok az kalmıştı. <laughs> 8 saniye ne? Ananın... Abi şaka yapıyorsun ya. Abi olabilir mi böyle bir şey ya? Şimdi daha çok tedbirli olacağız. Tamam bak. Chica'yı gönderdin. Direkt Bonnie'ye odaklan. Mal mal Chica'yı bak hele bir 5'te öldük bir de ya. 5.52'de 6 saniye 7 saniye dayansam bitecekti oyun biliyorsunuz mu? Bir gözüm kamera 8'de olamaz. O yüzden Chica'yı gönderdiğimiz andan itibaren direkt kamera 5. Heh. Şimdi Bonnie da ayıkmadı durumu. Bonnie mi geldi? Yok. Tamam Chica burada. Kameralar arası geçiş çok yavaş aga, bu ne? Şuna bak. Kamera 8'e daha gelene kadar. Oho.
Bıraktım geldim evimi geride, adımı aldılar, kan karıştı terim.
Bu gitti. Tamam burada. Saat 1 oldu.
Bakalım ne yapacağız. Tam Chica nerede? Tam burada. Şimdi Bonnie'ye hemen bir göz atışı yapalım. Tam Bonnie burada. Abi bu oyunun adam akıllı bir taktiği yok ki. Şey yapabilirsin. Mesela Chica geldi diyelim ki. Chica'yı gönderdin. Bonnie'yi burada bekleyebilirsin. Kamera 8'de olduğunu biliyorsan tabii ki. Ama kamera 8'de olduğunu bilmiyorsan sıkıntı tabii. Oyun bu arada şahane, bir şey söyleyeyim mi size? Oynadığım en iyi fan oyunlarından bir tanesi kesinlikle. Neyse saat 2 oldu, en azından ona sevindik. Tamam, Bonnie daha hareket değil. Tamam, bunlar burada. Kamera 5'te saat 2:11. Chica'yı bulalım. Tamam, Chica burada. Tamam, Chica burada, tamam. Gayet güzel bu arada oyunun. Tamam. Chica nerede? Tamam, bunu bekle. Nice. Tamam. Tamam, güzel. Güzel. Şimdi Chica nerede? Chica burada, güzel. Saat de 3 oldu bu arada. Tamam. Biri orada, biri orada. Chica nerede? Şimdi Chica yerinde dursa çok güzel olacak ama. Tamam, flashla. Tamam. Biri orada, biri orada. Bonnie'yi halledelim. Chica'yı bul çabuk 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 çabuk. Chica burada. Bonnie 5'tedir büyük ihtimal. Değil. Tamam, ikisi burada. Tamam, güzel. Saat kaç? Saat 4. Chica burada. Tamam, o 8'dedir. Tamam, gelecek şimdi. Geleceğini biliyordum. Saat 4:43. Chica neredesin? Chica burada. Tamam. Yine yer değişti. Tamam, burada bu sefer. Konumu güzel bizim açımızdan. Tamam, geldi. Kapat. Tam burada. Tam burada bu sefer. Bu gece aldık gibi. Bonnie bir anda zıplamazsa aldık. Bonnie zıpladı. Tamam, aldık. Aldık. Rahat aldık. Tamam. Bitti. Oh. Vallahi rahatladım ha. <sighs> Mükemmel oyun. Terletti. Vallahi terletti. Tamam. <laughs> Artık o kadar çok ezbere biliyorum ki. Şimdi burada sorun olan bir şey var. Bonnie odaya gelecek direkt. O yüzden ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi sıçtığımız yer. Ananın amı. Dur. Ah, ananı. Orospu çocuk. Ananın amı. Çok var. Tam biri böyle. Tamam, uzaklaştı. Ananı sik. Don't. Denesek mi ya? Dur bir saniye. Az çok hatırlıyoruz, yapabiliriz, dur. Bonnie'den uzak tutma diyor gözünü. Biri böyleydi. Tamam, şu şöyleydi. Abi çok zor. Dur, ben şunu şöyle oynayacağım. Oh, dur. Ananın amını sikeyim. Oo, üzerimden bir yük kalktı. <laughs> Altıma sıçtım, batırdım.
Ümit Usta iki kuru versene bize be.
Karna falan yapma öyle.
Yapma be abi.
Ne cuma açarım, ne yarın açmam.
Zaman.
Ne cuma açarım.
İyi tamam, cuma geliriz ya.
Cuma da açmam.
Özellikleri ne bunun peki? Bana çay koy çay. Buldum lan şu puştu, tuttum tuttum.
Eşek etinden tost yapıyorsunuz diyorlar. Ya bak.
Böyle çalış.